Ğaşiye Suresi.
Değerli dinleyenler, Ğaşiye Suresi Mekke'de indirilmiştir. Sure adını ilk ayette geçen Gâşiye kelimesinden alır. Tamamı 26 ayettir.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Felaketleri bütün mahlukatı sarıp kaplayacak olan kıyamet gününün haberi sana geldi ya. Yüzler vardır, o gün zelil ve hakirdir. Yorucu işler yapandır. Kızgın bir ateşe girecek, son derece sıcak bir kaynaktan içirilecektir. Onlar için dari dikeninden başka bir yiyecek yoktur. Ki o ne semirtir ne de açlığı giderir. Yüzler vardır, o gün güzeldir. Dünyada çalıştığından dolayı hoşnuttur. Yüksek bir cennettedir. Orada boş bir laf işitmez. Orada daima akan bir pınar, orada yüksek tahtlar, önlerine konmuş kaplar, sıra sıra dizilmiş yastıklar, yayılıp serilmiş saçaklı halılar vardır. Onlar hala ibretle bakmazlar mı o deveye? Nasıl yaratılmıştır o? O göğe nice yükseltilmiştir o? O dağlara nasıl dikilmiştir o? O yere nasıl yayılıp döşenmiştir o? Sen hemen hatırlat. Sen ancak bir hatırlatıcısın. Onların üzerine musallat bir adam değilsin. Lakin kim imandan yüz çevirir, Kur'an'ı inkar ederse Allah da onu en büyük azapla azaplandırır. Şüphesiz onların öldükten sonra dönüşleri ancak bizedir. Sonra hesaplarını görmek de muhakkak bize aittir.